E, mutfakta kahve pişiriyorum. E, sade kahve. İçeride annem e, diyor ki işte kızıma bir kısmet var. E, ben de kızıyorum içten içe. Hani bunu kimseye söylememesini istiyordum. Sonra kahveyi yapıp dağıtıyorum. Geldikten sonra bir bakıyorum ki bir e, erkek çocuğu bana veriyorlar.
Hı hı.
Ve çocuk çok güzel. Hani böyle bembeyaz, tertemiz bir erkek çocuğu veriyorlar kucağıma.
Songül kardeşim, senin muradın olacak inşallah. Ama senin dediğin kişi olabilir. Onu da sana söyleyeyim.
Hı hı.
Yalnız bir
İnşallah hocam.
Siz bekar mısınız?
zamandır biraz biraz engel var çünkü.
Evet, bekarım.
Kızımızla onun arasında biraz engel var.
Öyle mi?
Şöyle engel. Hani büyükler birazcık limoni davranıyorlar.
Hı hı.
Sıcak davranmıyorlar.
Öyle mi?
Evet. Yani öyle kısmen.
Ama şu olacak inşallah. Şimdi acı kahve veriyor. Sonradan kızımın işte muradıyla alakalı konuşuyor ama mutfakta istemeyen bir bayan var. Bu işin olmasını istemeyen bir bayan. Ama orada sonradan geri eve geldiğinde bir çocuk kucağıma veriyorlar diyor. İşte o zaman nedir çocuk? Kendisine müjdeli bir haber gelecek ama güçlü bir haber, güçlenecek.
İnşallah. Peki bunun ayrımı var mı? Mesela kız çocuğu gördüğümüz zaman ayrı, erkek çocuğu gördüğümüz zaman ayrı mıdır?
Şimdi şöyle diyeyim, tabii ayrı. Kız çocuğu görmesi müjdeli haber ama çok mutlu olacağı bir haberi duyacak.
Tamam. Hı.
Parayla alakası, maddiyatla alakası asla yok.
Hı.
Ama erkek çocuk görürse hem maddi hali vakti yerinde biriyle evleneceğini beyan eder.